Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bina kitabından dersimize devam ediyoruz. 225. sayfadayız. Ve selasetün 3 bab vardır. Ne için? Lima zade aler rubaiyil mücerredi. Lima o bablar için ki zade artırıldı, ilave yapıldı. Ne üzerine? Aler rubaiyil mücerredi. Rubai mücerred bir bab vardı biliyorsunuz. Dahrece babı. O babın üzerine artırılan bablar için 3 bab vardır. Ve bu da ala nev'ayni. İki nev üzeredir. Bu ziyade edilenler, rubai mücerreden ziyade edilenler iki kısımdır. En-nev'ül evvelu, birinci nevisi ve bu nevi nedir? Ma zide fihi. Ma o şeydir ki zide artırıldı fihi kendisinde ne harfun vahidun. Tek bir harf artırıldı. Ne üzerine artırıldı? Aler rubaiyi, rubai mücerred üzerine artırıldı. Yani dörtlünün üzerine bir harf artırıldı. Beş harfli oldu. Ve bu birinci nevi nedir? Babun vahidun, tek bir baptır. Veznuhu, bunun vezni nedir? Tefeallele, yetefeallelu, tefeallülen. Tefeallele, yetefeallelu, tefeallülendir. Mevzunu, mevzunu, tedahrace, yetedahracu, tedahrucen. Tedahrace, yetedahracu, tedahrucendir. Başında bir T var işte görüyorsunuz. Ve alametu, bunun alameti, okunuş nişanı nedir? En yekûne olması, ne madihi, mazisinin, fiilin mazisinin olmasıdır. Ne üzere olması? Ala hamseti ahrufin, beş harf üzeri olmasıdır. Beş harf olacak. Ne sebeple? Bi ziyadeti ta'i, bir ta'nın ziyadesi artırılması sebebiyle nereye? Fi evveli evveline. Fiilin evveline dahreceydi. Bir ta getirildi. Ne oldu? Tedahrece oldu. Ve binauhu, bu babın binası ne içindir? Lil mutavaati, mutavaat içindir. Lil mutavaati, mutavaat. Lazım fiildi biliyorsunuz yani müteaddiden oluşan işin, eserin ortaya çıkmasıydı. Nahu ne gibi? Dahreçtül hacere. Önce rubayda misal veriyor. Dahreçtül hacere, taşı yuvarladım. Ne oldu? Fetedahrace, yuvarlandı. Yuvarlanmayı kabullendi. Ne? Zalikel haceru, şu taş. Yani taşı yuvarlayınca taş da yuvarlanmış oldu işte. Dolayısıyla tedahrece oldu. Ennehu sani, rubai mücerret üzerine artırılanlar iki neviydi. İkinci nevisi ve bu nevi nedir? Ma ol bir şeydir ki zide artırıldı fi kendisinde ne artırıldı? Harfani, iki harf. Ne üzerine? Ala rubaiyi, rubai mücerret üzerine. Ve bu ikinci nevide ne üzeredir? Nedir? Babani, iki baptır. Ve bu ikinci nevide nedir? Babani, iki baptır. Babun babani. Tesniyesi babani geliyor. İki baptır. El evvelu, el babul evvelu, birinci bab vezni nedir? İf'an lele, yef'an lilu, if'in lalen. İf'inlal babı diyoruz buna. İf'an lele, yef'an lilu, if'in lalen diye.
Sığlanıyor. Mevzunu bu mevzunu nedir? İhranceme yahrancimu ihrincamen. İhranceme yahrancimu ihrincamen şeklinde gelir. Ve alametuhu babın alameti nedir? En yekûn olması ne mâdihi fiil mazisinin olması, ne üzere olması ala sitteti ahrufin altı harf üzere olmasıdır. Ne sebeple? Bi ziyadeti tay, bi ziyadetil hemzeti. Bir hemzenin ziyadesi artırılmasıyla nereye? Fi evveli evveline. Evveline fiilin başına bir hemze artırılıyor. Daha ne artırılıyor? Ve nuni bir de nun artırılıyor ama nereye? Beynel ayni ve lami. Aynel fiili ile lamel fiili arasına bir de nun artırılıyor. Misalimizdeki cim ile ra ile cim arasına. İhran cemede ra harfiyle cim harfi arasına bir nun harfi getiriliyor. Beynel ayni ve lam. Lam ama hangi lam? El ula. İlk lam. Çünkü sonunda iki tane harf tekrar ediyor. O iki harfin tekrarında if'anlele bab olduğu için demek ki iki tane lam var. O iki lamdan evvelkisi ile aynı arasına giriyor bunun. Ve binauhu bu babın binası ne içindir? Lil mutavaati, mutavaat içindir. Eyzan bir evvelki babda olduğu gibi, nahnu gibi harcemtül ibile. Harcemtü çevirdim, döndürdüm. El ibile develeri. Develeri çevirip toparlıyorum. Toparladım diyor. Ne oldu peki? Fehranceme zalikel ibilu. Fehranceme, ihranceme toplandı, toparlandı, döndü. Bir araya geldi. Ne zalikel ibilu şu develer. İşte ihranceme ne oldu? Altı harfli oldu. İki harf ziyadesiyle. El babı sani ikinci babı. Bu ikinci nevinin ikinci babı. Vezni nedir? İf'alle, yef'al, if'alelle, yef'alillu, if'illalen. İf'illal babı. Mevzunu, mevzunu ikşa'arra, yakşa'irru, ikşiraren. İkşa'arra, yakşa'irru, ikşirarendir. Ve alametu bu babın alameti nedir? En yekûne mâdihi mazisinin olmasıdır. Ne üzere olması? Ala sitteti ahrufin altı harf üzere olmasıdır. Ne sebeple? Bi ziyadetil hemzeti bir hemzenin ziyadesiyle nereye? Fi evveli evveline bir hemze geliyor. Daha ne sebebiyle? Ve harfin ahara ve harfin ahara başka bir harfin de ziyadesi neden olan bir harf min cinsi lami fiilihi lamel fiili cinsinden, lamı cinsinden öyle lam ki es-saniyeti ama ikinci lam. İkinci lam harfinin cinsinden olan bir harf artırılıyor. Nereye artırılıyor? Fi ahiri sonuna. Ve binauhu bu babın binası ne içindir? Li mübalagatil lazimi. Lazımın mübalağası içindir. Neden böyledir? Çünkü durum şudur. Yukarı denilir. Kaş ara cildur raculi. Kaş ara.
Ürperdi. Cildür recül, adamın derisi ürperdi. Tüyleri böyle hafiften kımıldatı. Ne zaman denir bu? İzen teşşere, dikildiği zaman, ürperdiği zaman şaru cildihi. Adamın tüyleri böyle biraz ürperdiği zaman fil cümle bir nebze, bir miktarcık böyle tiksindiği zaman insan ne olur? Tüyleri biraz böyle ürperir. Ve yukarı denilir. İkşa'arra cildur raculi. İkşa'arra cildur raculi denir. Ne zamanda? İzen teşere, intişar ettiği zaman, böyle dikildiği zaman ne şa'ru cildihi, adamın cildindeki kılları, tüyleri ne şekilde ama mübalağatan çok fazla. Adam çok fazla ürperip korkup tüyleri diken diken olduğu zaman ne denilmiş? İkşa'arra cildur raculi. Böylece arkadaşlar Rubai mücerret üzerine artırılan 3 babı da görmüş olduk. Bunlar 3 tanedir. İki nevidir. Birinci nevisinde bir harf artırılıyor, 5 harfli oluyor. İkinci nevisinde de 2 harf artırılıyor, ikisi de 6 harfli oluyor. Şimdi ve hamsetun 6 bab var. Ne için? Lil mulhakı tedahrece. Tedahrece'ye katılan 6 bab var. Daha evvel dahreceye katılan vardı. Şimdi tedahrece'ye katılan 6 bab var. Demek ki vezinleri, mastarların vezni tedahrecenin veznine benzediği için tedahrece'ye katılıyor bu 6 bab. El babul evvelü, birinci bab nedir? Tefa'lele yetefa'lelu tefa'lülen. Aynı bak tedahrece gibi. Mevzun mevzunu tecelbebe, tecelbebu tecelbüben geliyor. Ve alametu babın alameti nedir? En yekün olması mazi mazinin ala hamseti ahrufin 5 harf üzeri oluyor mazi. Nesebli bi ziyadeti ta'i, bir tane ziyadesiyle nereye? Fi evveli evveline. Daha neyle? Ve harfin ve harfin ahara, başka bir harf ziyadesiyle neden olan bir harf min cinsi lami fiilihi. Lamel fiili cinsinden başka bir harf daha artırılıyor. Nereye? Fi ahir sonuna. Demek ki bunun aslı 3 harfliymiş, celebeymiş. Ya, evveline bir T geliyor, sonra da bir B geliyor. Tecelbebe oluyor. Ya, ama bu demek ki rubai mücerret değil. Bu sülasiydi. Bunun üzerine iki harf artırılarak rubai mücerret olan dahrecenin, tedahrecenin mastarına benzemiş oluyor. Yani rubai mücerrete artırılan bir harf artırılarak tedahrece elde edilmişti. Mülhak tedahrece vardı. Tedahrece'ye katılan bu bablar nasıl katılıyor? Aslında üç harfli. Ama iki harf artırılarak tedahreceye benzemiş oluyor. Neden böyle olur? Çünkü yeni kelimeler elde etmek için, yeni manalar çıkarmak için. O yüzden Arapçanın ucu bucağı sonsuz gibi neredeyse. O yüzden Kur'an-ı Kerim Arapça ile geldi.
Evet. Ve alameti okuduk. Demek ki masi beş harf olacak. Evveline bir ta, sonra da lam fil cinsinden başka bir harf gelerek beş harf oluyor. Ve binası lil mutavaati, mutavat içindir. Nahu ne gibi? Tecelbebe zeydun, Zeyd cilbaplandı. Yani elbiseyi giydi. Fetecelbebe zalikel cilbabu. Ne oldu? Fetecelbebe cilbap giyilmiş oldu. Ne? Zalikel cilbab, şu cilbap. Demek ki o elbisede giyilmiş oldu işte. Tecelbebe aslında celbebe zeydün, Zeyd cilbabı giydi de diyebiliriz. Sonra ne oldu? Fetecelbebe zalikel cilbabı, o cilbaptan giyilmiş oldu. El babı sani, ikinci bab, tedahrice katılanlar ikinci babı. Tefev'ale yetefev'alu tefev'ulen. Mevzunuhu tecevrebe yetecevrebu tecevrubendir. Ve alametu alameti en yeküne mazihi mazin olmasıdır. Ala hamseti ahrufin beş harf üzere ne sebeple bir ziyadet taifi evveli hep evveline bir ta getirilerek vel vavi bir de vav getiriliyor. Nereye? Beynel fa vel ayn fasıl aynı fil arasına bir de vav getiriliyor. Ve bina bab binası ezan bevil babta olduğu gibi ne içindir? Lil mutavaati mutavaat içindir. Nahune gibi cevreptuhu ona çorabı giydirdim. Fetecevrebe o çorapta giyilmiş oldu. Fetecevrebe. Tecevrebe işte çorap giyilmiş oldu. El babı salis üçüncü bab. Tefey'ale yetefey'alu tefey'ulen mevzunu teşeytane yeteşeytanu teşeytunen ve alametu bam alameti en yeküne mazi mazi olması nevzer ala hamsete ahrufin beş harf olmasıdır. Ne sebeple? Bir ziyadeti taifi evveli evveline bir ta'nın getirilmesi sebebiyle da vel ya bir de ya nereye beynel fa vel ayn fasıl ayn arasında bir de ya getirilmesiyle ve bina binası ne içindir? Lillazimi fakat sadece lazım içindir. Nahu teşeytana zeydun, Zeyd şeytanlaştı. Yani ziyade kötü bir şey yaptı. El babu rabi'u dördüncü babı vezni tefa'vele yetefa'vele yetefa'velu tefa'vulen mevzun mevzun terehveke yeterehvekü terehvükendir. Alametu babın alameti nedir? En yekûne mâzihi mazin olmasıdır. Nevzir ala hamseti ahrufin beş harf üzeri olmasıdır. Ne sebeple? Bir ziyadeti tay bir ta'nın ziyadesiyle nereye? Fi evveli evveline. Da vel vav bir de vav ziyadesiyle nereye? Beynel aynı ve lami aynı ile lam arasında bir de vav getiriliyor bu sefer. Ve bina babın binası lillazimi fakat sadece lazım içindir. Nahu terehveke zeydun. Evet. Demek ki bu babın binası da ne içinmiş? Sadece lazım içindir.
Terehveke Zeydun. Zeyd gururlandı, havalandı manasında. Evet. Böyle yani salına salına yürüdü yani. El babul hamis beşinci bab vezni tefe'ala yetefe'ala tefe'aluyen mevzunu teselka teselka teselkuyendir. Teselkiyendir yani. Ve alametu alameti en yekûne mazi mazisi olmasıdır. Ala hamseti ahrufin beş harf üzere. Mesela bile bir ziyadeti ta bir tane ziyadesiyle fi evveli evveline. Ta ve ya bir de ya'nın ziyadesiyle nereye? Fi ahiri sonuna. Bina bab binası ne içindir? Lillazimi lazım içindir. Nahvu teselka teselka zeydun misalinde olduğu gibi yani ey yani name uyudu ala kafa sırt üstünde yattı. Beş bab bu şekilde tamam olmuş oldu. Bundan sonraki konularda inşallah ilhak nedir onu söyleyecek. Yani burada yapılan ilhakın nasıl olduğundan bahsediyor. Onu isterseniz kısaca söylerim. Dersimiz biraz uzun oldu gibi ama geriye de sadece mülhaklardan ihram cem'e katılanlar kalıyor. Konuyu artık toparlıyoruz inşallah. Ondan sonra da bina dersini kitabımızda bitireceğiz inşallah. Bunu da söyleyelim bari. Eylem bil ki enne hakikatel ilhakı. İlhak. Katılmanın hakikati. Dedik ya tedahracıya katılan ilhak ettik, kattık yani. Katılmanın hakikati. Katılmak denen şey nedir? Neredeki? Fihazil mülhakat. Şu katılan o beş bab mesela ne yaptı? Tedahracıya katıldı. Bu katılanlarda bu katılma işinin aslı nasıl bir şeydir? Bu innema ancak huve bu katılma işi neyle oluyor? Bir ziyadeti gayri ta'i. Ta'nın gayrısında başka bir harfi getirmekle oluyor. T ile değil demek ki o. Mesela el ilhaku bi tecelbebe fi tecelbebe. El ilhaku katılmak nerede? Fi tecelbebe. Tecelbebedeki katılma işi innema hemen ancak huve o katılma işi neredir? Tekraril ba'i. Sondaki ba'nın tekrarıyla oluyor. Ya. Ve ta peki oradaki ta innema ancak dakalet dahil olduğu için limanel mutavaati mutavat manası için gelir. Mutavat manasını vermek için gelir. Bu ne gibidir? Kema dakalet dahil olduğu gibi bu ta fi tedahraceye geldiği zaman. Tedahrecenin başına ta geldiğinde o mutavat manasında oluyorsa diğerlerinin başındaki ta'nın gelmesi de aynı şekildedir. Ancak sonuna gelen bir ilave harfle beraber ne oluyor? Demek ki tedahrece mülhak olmuş oluyor. Lene ilhaka çünkü ilhak katma meselesi lakin olmaz fi evveli kelimeti. Nerede olmaz? Fi evveli kelimeti. Kelimenin başında olmaz. Başta katılan şeyle ilhak olmuyor. Bel bilakis nerede olur? Fi vasatiya ya ortasında olur, ev yahut da fi ahiriha sonunda olur.
Kelimenin ortasına veya sonuna katılan, işte ortasına vav katılıyordu, ya katılıyordu. Sonuna da harfin tekrarı yapılıyor mesela veya y katılıyordu. Dolayısıyla sonda ve ortada olan ilavelerle ne oluyor? Mastar tedahrecenin mastarına benziyor. Böylece tedahrece katılmış oluyor. Ala masarraha açıklandığı gibi fi şerhi mufassal, Mufassal'ın şerhinde, o isim Mufassal ismi kitabın şerhinde bu konu böyle açıklanmış. Demek ki kelimenin ortasına gelen bir harf veya sonuna gelen bir harf ne oluyor? Onun mastarının tedahrece'ye benzemesine sebep oluyor. Böylece bunlar da tedahrece bölümüne katıyorlar. Aslında tedahrece rubai mücerred üzerine bir harf ziyade edilerek elde edilmişti. Bunlar ise sülasi üzerine iki harf ziyade edilerek ne oluyor? Tedahrece benzemiş oluyor. Velhamdülillah Rabbil Alemin.